Atatürk Üzerine. Yazan ve seslendiren Emre Kongar. Atatürk, Türkiye'de en çok ele alınan konulardan biridir. Böyle olması da doğaldır. Bugünkü toplumsal, siyasal ve ekonomik yapımız çok büyük ölçüde onun eseridir. Dolayısıyla gerek bugünümüzü daha iyi anlamak için, gerekse geçmişi doğru değerlendirebilmek açısından Kurtuluş Savaşı ve Mustafa Kemal Atatürk üzerinde durmak bir zorunluluktur. 1981 yılı Atatürk'ün 100. doğum yılı olduğu için araştırma ve yayınlar geçtiğimiz dönemde çok yoğunlaşmıştı. Bu yayınlara ben de bir kitapla katıldım. Atatürk ve Devrim Kuramları adlı kitapta Atatürk'ü ve Türk devrimini tarihsel ve toplum bilimsel açıdan değerlendirmeye çalışmıştım. Yıllardır üzerinde çalıştığım toplum bilim alanında Atatürk ile de ilgili olarak özel ve derinliğine incelemelerim oldu.